Efendim, yılın en temiz, en ferah, en iyi güzellik merkezi Lilies. Kurucusu sevgili Tuna Bey'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Ödülünü vermek üzere de Battalgazi Belediye Başkanımızı sahneye davet edelim.
Common love isn't for us. We created something phenomenal. Don't you agree? Don't you agree? You got me feeling diamond rich. Nothing on this planet compares to it. Don't you agree? Don't you agree? Don't need to go to sleep when I got you next to me.
Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle bizi bu platformda tanıştıran Akif Bey'e, Cengizhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, başkanım teşekkür ederim ödülü aldığım için. Ee, bu ödülü Tunahan Limited Şirketi, Sayın kurucusu Tuna Neslihan Özdemir ve tüm ekibim arkadaşlarının adına al- alıyorum. İyi akşamlar.